Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iş değerleme ve ücret yönetimi konularını işleyeceğiz. Öncelikle iş değerlemenin ne olduğuna bakacak olursak, önceden belirlenen mantıklı temel ölçütlere göre işlerin birbirleriyle karşılaştırılarak nispi önemlerinin ortaya çıkarılmasıdır. Bir başka ifadeyle iş değerleme, bir iş yerindeki mevcut işler arasındaki değer farklılıklarını ortaya çıkaran bir karşılaştırma yöntemidir. Arkadaşlar, yani burada aslında en temelinde adı üzerinde yapılan işlere bir değer biçmekten bahsediliyor. Bunları yaparken de yapılan diğer işlerle birlikte bir kıyaslama yaparak bu faaliyetin gerçekleştirilmesi söz konusu oluyor. İş değeri ve ücret ilişkisine bakacak olursak, işlerin değerine göre ücretler belirlenir. Yani burada aslında biz iş değerleme yaparak aynı zamanda ücretlerimizi de o işe ne kadar, o iş yapan kişiye ne kadar ücret ödeneceğini de belirliyoruz. Yani aslında bir bakıma firmanın maliyetleri konusunda, ücret maliyeti konusunda belirleyici bir unsur olduğunu görüyoruz. İşlerin önem derecesiyle ücretler yine doğru orantılıdır. Daha önemli işler daha yüksek ücretlere tabi tutulurken daha düşük önemdeki işler biraz daha düşük ücret seviyesinde ücretlendirilmektedir. İş değerleme ile iş ve değeri arasında ilişki kurularak doğabilecek ücret adaletsizliklerine de çözüm getirilebilmektedir arkadaşlar. Yani burada verilecek olan değer, işe verilecek olan değer, biçilecek olan değer burada iş ve değer arasındaki ilişkinin kurulmasıyla biraz daha adaletli davranmayı mümkün kılabilmektedir. İş değerleme ile eşit işe eşit ücret uygulaması mümkün hale gelebilmektedir. Birbiriyle eş olan işlerde eşdeğer ücret verilmesi çalışanlar arasında motivasyonu artırıcı bir unsur olacaktır.